Tatlışkom, hoş geldin. Sen erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Ee, uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene yolluyorsunuz. Yani hepinize uymayabilir, biliyorsunuz, bunu söylüyorum. Lütfen ipuçlarına odaklanın. Aile ise aile, arkadaşlıkta arkadaşlık. İstediğiniz yere çevirebilirsiniz. Uyuyorsa tabii ki. Uydurmaya da çalışmayın. Arkadaşlar burada enerjilere bakıyoruz. Burada e, size geri getirecek bir şeyim yok. Sadece, sadece ve enerjilere bakıyoruz. İpuçlarına odaklanın lütfen, tamam? So, bakalım bugün ne çıkacak? Bugün evet, bugün kalbiniz kırık. Evet, kalbiniz kırık. Neden? Çünkü hala almak istediğiniz soruları alamamışsınız. Alamamışsınız arkadaşlar. Kendi uzun zamandır bekliyorsunuz bir şeyler bitsin, sorularınızın cevabını alın. Tamam mı? Aslında şu durumdaymışsınız ama bu tersine dönmüş. Yani bu ne demek arkadaşlar? Yani bu kadar probleminiz varmış. Kafayı pek fazla takmıyorsunuz tersine döndüğü için. Eskisi gibi takmıyorsunuz kafayı. Ee, bu sizin kalbinizdeki, aklınızdaki kişi var ya, ona çok takıyormuşsunuz. Acaba aşk hayatını merak ediyormuşsunuz, sorularınızın cevabını almamışsınız. Hep öldürmek istiyormuşsunuz. Ama bu ters çıktı. Ters çıktı diye ne demek bu? Yani artık alsanız da almasanız da sorularınızın cevabını aslında siz şuracıkta biliyorsunuz ne olduğunu. Sorularınızın cevabı arkadaşlar burada. Siz problemi çözmeden, çözmemişsiniz ki çözmeden yani ayrılmışsınız gibi gözüküyor. Ben de sizin bu problemlerinizi çözmek, çözebilmeniz için yardımcı olmaya çalışıyorum. Doğru, yalan ben bunu bilmem arkadaşlar. Uzun zamandır yanlış yaptığını biliyor. Bu kalbinizdeki insan, erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Bakın ne halde. Yanlış yaptığını biliyor. Farklı bir enerjiyle.
Yani bu tamamen yanlış bir şey. Yeni bir başlangıç yapayım demiş ama o da tersine dönmüş. Yeni bir başlangıç yapamamış. Yapamıyor bir türlü. Neden? Çünkü yeni şeye başlayamıyor arkadaşlar. Bu ölüm kartı böyle çıksaydı yeni şeye başlayacak derdim. Ama bu böyle çıktı. Yani başlayamıyor bir türlü, olduğu yerden vazgeçemiyor. Kararsız. Kararsız. Hala hazırda sorguda. Gerçekten bir mahkemesi vardır veyahut da yoktur. Kendi içindeki mahkemedir. Arkadaşım, para sorunu da var. Evet, maddi sorunu var. Sizden gitmiş. Size sorularınızın cevabını vermemiş. Vermemiş, evet. Bu doğru. Bir daha bir fırsat kolluyor sanırsam. Siz hayatınız boyunca veyahut da o kişiyle beraber olduğunuz sürece bu kişiyi iyileştirmeye çalışmışsınız ama iyileştirememişsiniz. Işığa götürememişsiniz. Siz kendiniz hasta olmuşsunuz. Artık yeter diyorsunuz. Bu da tersine çıktı. Yani bırakmışsınız araştırmayı, sormayı, konuşmaya çalışmayı. Tersine döndü çünkü. Tersine döndüğü zaman ölüm evine düştü. Ölüm evine düşmesi ne demektir? Bırakmışsınız. Neden? Çünkü siz sorularınızın cevabını biliyorsunuz. Gitmişsiniz arkadaşlar. Bu kişiyi terk etmişsiniz. Enerjiniz bu yönde. Tam kararı bekliyorsunuz. Bir mahkemeniz olabilir, tam kararı bekliyorsunuz. Orada da şanslı gibi gözüküyorsunuz. Evet, bu kişi sıkıntıda. Bakın, ya hapishane, <clears throat> ya hastane. Anlatabildim mi? Ruhsal bunalım. Okey, ruhsal bunalımda. Neden? Yeni bir başlangıç yapamadığı için ve burayı terk edemediği için. Yani ne gidebiliyor ne kalabiliyor, ne gidebiliyor ne kalabiliyor. Anlatabildim mi ilişkide? Bu da ona, ona acayip yoruyor. Yoruyor arkadaşlar. So, aşkınıza, sevginize başka bir enerji karışmış. Evet, başka bir enerji. Para göz bir kadın. Para göz. Evet, onun da sorunu var. Onun da e, bir takım, belki bir mahkemesi vardır. Bir takım sorunları var. Evet, bayağı yoğun bir sorunları var.
Ya. Arkadaşlar, kaçış modunda. Siz aslında cevapları biliyorsunuz. Peki enerjisi ne durumda? Hmm. O kıyıdan gidemiyor. Arkadaşlar, o kıyıdan gidemiyor. O kıyıdan gidemiyor. Gittiği zaman nelerle karşılaşacağını bilemiyor. Hmm. Peki şuna soralım. Ne yapmayı düşünüyor? Kafasınca ne yapmayı düşünüyor? Evet, her şeyini kaybetmiş. Görüyor musunuz? Kumar. İki kişi kumar oynuyor. Kumar oynamış ve her şeyini kaybetmiş arkadaşlar. Hiç şansı yok artık sizde. Böyle gözüküyor. Ama o insan hala hazırda bir yerlerde ümit besliyor. Yani hani bir şeyleri belki düzeltebilirim. O kıyıya tekrar yanaşabilirim diye. Evet. Sadece ve sadece maddiyatını düşünüyor. Hem maddi hem manevi kayıplar yaşamış. Yaşamakta da. Arkadaşlar, ister inanın ister inanmayın. Şunu görüyor musunuz? Şunu. Ha? Önüne gelen şansların hiçbirisini almamış. Siz belki o kişiye çok şans verdiniz ama alamamış. Peki ne yapmayı düşünüyor? Hareketsiz. Hareketsiz arkadaşlar. Hala hazırda hareketsiz. Bir yerden, bir kurumdan bir haber bekliyor. Evet, bir de sizi izliyor gizli gizli. Sizi izliyor, dikkat edin. Hı hı, hala hazırda meraklı. Peki sizin ne yapmanız gerekir? Ne yapmanız gerekir? Eskiye artık kapatmanız gerekir. Eskiyi artık kapatmanız gerekir ki yeni birisi gelsin diye arkadaşlar. Eskiyi kapatmanız gerekiyor. Sizin bütün şuranızda sorularınızın cevabı. Okey? Bu problemi bu kişiyle çözemezsiniz. Çünkü ne gidebiliyor ne kalabiliyor. Ama etrafında da farklı farklı enerjiler var. Yani ne onlarla başlayabiliyor ne sizi bitirebiliyor. Herhalde büyük bir ihtimalle şuna bakacağım. Bir tane daha. Daha önce karmıştım. Evet. Bir labirentin içinden çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir labirentin içinde ve buradan çıkmaya çalışıyor.
Ama bu sizin sorununuz olmasın, tamam? Tatlışkom, kendine çok iyi bak. Devamı gelecek.